Selamünaleyküm. Günaydın herkese merhaba. Kiralık araçlarda son durum videosu. Malum kış gelmesiyle beraber bizim de kazalar artıyor. Bugün iki tane aracı, eğer yani Vito'nun da kaza raporu çıktıysa iki tane aracı anlatacağım size. İlk aracımız Fiat Egea. Bu aracımız Fiat Egea ama bu kazanın karla, kışla, yol şartlarıyla herhangi bir alakası yok. Bu kazada e, park halindeyken bir arkadaş çarpıyor, kaçıyor. Muhtemelen biz alkollü olduğunu düşünüyoruz. Aracımız Fiat Egea. Bayağı da sert vurmuş yani. Ya, İş büyük. Ne kadar süre bagaj kapağında bir şey var mı? Bagaj kapağında herhangi bir şey yok. Fakat tampon, ee, stop lambası, arka çamurluğun bir bölümü. Şu aralarda kırık var çünkü şurada kırık var, şurada kırık var. Şu aşağısı kırılmış ve içerisi. İçeride bayağı hasar gözüküyor. İlk aracımızın durumu bu. Bunun kaza raporu çıktı. Karakola gidip şikayetçi olacağız. İnşallah kamera kayıtlarından vuran kişinin kim olduğunu tespit edebilirler. Bak ışıkları takılı mıymış? Evet. Güzel. Şimdi ilk aracımız bu. İkinci aracımız nerede? Vito nerede? Heh, Vito da burada. Şimdi onu da göstereyim size. İkinci aracımız da kırmızı ışıkta. Benim, evet. Şöyle söyleyeyim. Ben koymadım. Ee, onu da tembihleyeceğim. Çünkü garaj girişi biliyorum. Arabayı ben park etmedim. Bizim çalışan arkadaş park etmiş de garaj girişi. Farkındayım, şimdi çektireceğim. Burada olmaz. Ben fark ben koymadım. Yok abi, dün akşam geldi. Bir hafta olur mu? Yok. Bu kaza yaptı. Ben hatta kazanın videosunu çekiyordum. Bir hafta olmaz. Dün geldi. Dün arabayı müşteriden aldı getirdi. Oraya park etmiş. Bir hafta değil. Dün akşam getirdi. O kadar da değil. Ne bir haftası. Şimdi ee, bu aracımız da kırm... Ya adam durduk yere şeyimi bozuyor ya. Ben efendilikle yaklaşıyorum, bir hafta diyor. Araba dün geldi daha. Ee, şimdi bu aracımız da kırmızı, ya daha doğrusu bir kavşakta, bir göbekte e, dönerken bu tarafından bir e, Kaşkay'ı çarpıyor. Fakat kaza yapan arkadaşlar dedi ki, daha doğrusu e, arabayı kullanan arkadaşlar, bunun da hasarı tamponda bir şey yok. Fakat arka çamurun ağzı birazcık yamulmuş, kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ve stop lambamızın köşesi kırılmış. Fakat bu kazayı yapan arkadaşlar dedi ki bize çarpan savcıymış dedi. Sıkıntı çıkarttı falan dedi. Biz polis çağırdık. Rapor tutturduk dedi. Ama şimdi suçu kime verecekler bilmiyorum. Savcı olunca işler değişiyor mu değişmiyor mu onu göreceğiz. Adam arkadan çarpmış. Bakacağız ne olacak.
Egea'nın kaza tespit tutanağını göstereyim. Şimdi şöyle e, park halinde sürücü yok. Geliyoruz. Şurası kazanın olduğu yer. Burada arkadan çarpmış. Burada da yazmışlar. Görenlerin beyanına göre üç yüz doksan altı sokak No elli önünde park halinde bulunan B M L altı yüz üç plakalı aracın arka kısımlarına plakasını alamadığı başka bir aracın çarpıp olayında ayrılmış sonucu kusuruma yapılamamış olup evraklar bilmem nenin gereğince Akdere Polis Merkezi'ne sevk edilmiştir. Buraya gidip Akdere Polis Karakolu'na gidip şikayetçi olacağız. İnşallah vuran şahıs bulunur. Ama bir motorcu dedi ki sağlı sollu gidiyordu. Ee, bu yüzde doksan sarhoş dedi. Yetişememiş. Yetişseydi güzel olurdu. İsteseler bulurlar ama bilmiyoruz. Bakacağız. Şimdi bir de Vito'nun kaza tespit tutanağı çıkmış mı ona bakalım. Hala düşmemiş. iki bin yirmi ikideki bir tane kazanın raporu var. Bekleyeceğiz. Ya aslında şimdi bakıyorum da çok da engel değil. Yani tabii ki yine de koyulmaması lazım. Şöyle bakıldığında çok engel olmamasına rağmen sabahki abimiz biraz gereksiz tepki gösterdi ama yine de koyulmaması lazım. Evet, şimdi Türközü Karakolu'na gittik. Şikayetçi olduk. Polis abiler sağ olsun yardımcı oldular. Şikayetimizi aldılar. Gerekli evrakları da verdik. Kamera kayıtlarına bakılacak. Eğer bulunabilirse bizim aracı çarpan bulunacak. Siz aracınızı yaptırabilirsiniz dedi. Biz aracı yaptıracağız. Artık karşı taraftan bunu eğer bulabilirlerse talep edeceğiz. Şimdi Vito'nun kaza raporunu bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim Vito'nun şöyle göstereyim. Kaza tespit tutanağı çıkmış. yirmi beş on bir tarihli bir kaza. Burada hani e, kazaya karışan aracın diğer araç savcı olduğu için biraz taraflı tutulabilir diye düşünmüştüm. Yalan yok. Ama kazanın e, şurada bizim aracımız birinci Ercan Gezerkaya suçun yüzde yetmiş beşini bu arkadaşa vermişler. elli üçe bir B. elli üçe bir B'yi de şöyle sorgulattığımızda sürücünün elli üçe bir B kusur durumunda sola dönüş kurallarına riayet etmemek tanımlanmıştır. Kazayı bana anlattıklarında arkadan geldi çarptı demişti bana kiradan arkadaş. Fakat detaylı bir şekilde sorduğumda göbekten sola dönüyormuş. Arkadaki araç da düz gidecekti muhtemelen. Yani bu göbekten sola dönerken bakması gerekiyor. Arkadaki aracın hani yavaştır, hızlıdır, seni gördü, görme, tamam beraber kalkmış olabilirsiniz ama sen buna bakacaksın. Çünkü sen göbeğin içinde olsaydın sola dönerken sorun yok. Ama sen dıştan sola dön- dönüyorsun içe doğru. Arkandaki araba sana ne kadar dikkat etse de senin oradan oraya döneceğini kestiremeyebilir. O yüzden öncelikle kusuru bizim araca vermişler şu şekilde. Bakın dışarıdan geliyor.
Buradan geliyor. Bu araç da düz gidiyor. Hatalı olan bizim araç. Burada aslında hani e, bana yanlış aksettirildiği için ben de yanlış düşündüm. Buradan da özür diliyoruz. Evet. Hata bizim arabada. Yanlış. Bunun önünden dönmeyeceksin. Bekleyeceksin. Arkasından döneceksin. Şöyle vallahi bayağı da şeyli ha. Teferruatlıymış. Bütün fotoğraflar fotoğraflar çok güzel ya. Bu sistem güzelleşiyor. Evet, durumumuz bu şekilde. Kiralık araçlarda son durum videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videomuzda kaza yapan alkollü e, bir müşterimiz vardı. O olaylarla ilgili farklı gelişmeler oldu. Bunu anlatacağım. Aracımız da bitti. Yaptırdık. Ufak tefek eksikleri kaldı. Onları tamamlatıyoruz. Bir sonraki kiralık araçlarda son durum videomuzda Doblo'yu anlatacağız.